Volkan, e, Osman'la bugün masaj randevunuz saat üçteymiş, haberin olsun.
Aslı, bak bu işler bana ters. Senin de bundan haberin olsun.
Masaj mı sana ters?
Hayır efendim. Lan Osman denilen herifi zaten tasvip etmiyorum. Bir de herifle el ele tutuşup gezmeye mi gideceğim ya?
O zaman el ele tutuşmadan gidin.
Bak Aslı bana şaka yapma, ben ciddiyim. Lan sanki herifle kankayız da bir de gezip tozup makara yapacağız beraber ya. Vallahi ben Burhan'ı da çağırdım.
Burhan'ı da mı çağırdın? Osman'a eziyet olsun diye mi çağırdın?
Hayır, katalizör olsun diye. Ne yapacağım ben herifle baş başa? En azından üç kişi olursak o çakma Polat Alemdar'la muhabbet etmek zorunda da kalmam.
Ne güzel, sen de bak Burhan Bey'le muhabbet edersin. Ne kadar büyük zevk. Hadi görüşürüz.
Volkan, kaçta gideyim masaj salonuna?
Saat üçte randevumuz var.
Randevu mu? Bayağı randevuyla mı çalışıyorlar yani?
Evet.
Vay anasını ya. Profesyonelliğe bak ya. Ay çok heyecanlıyım biliyor musun?
Niye ki?
E, hayatımda ilk defa böyle bir profesyonel tecrübe yaşayacağım.
Lan heyecanlanacak bir şey yok ya. Yat keyfini çıkar.
Yavaş oğlum, yavaş makbule duyacak ya.
Söylemiyor muyuz? Kıskanır mı?
<laughs> Herhalde yani oğlum.
Tamam söylemeyiz.
He. Sence ben yakışıklı mıyım şu anda?
Bana hitap etmiyorsun.
Anlıyorum. Ay <laughs> ol ki acayip heyecanlıyım şu anda.
Burhan Bey nereye böyle?
Ee, ya beni, beni niye sorguya çekiyorsun sen Allah aşkına? Bak senin yüzünden bu evde benim kişisel özgürlüğüm kalmadı ha.
Hayır, parfümler falan da sürünmüşsünüz de.
İşe gidiyorum. Evet. İşe gidiyorum. İşe giderken parfüm sıkılamaz mı? Sıkılabilir. Sıkılamaz mı? Parfüm sıkarken sana dilekçeyle başvurmak mı gerekiyor ya? Bu ev diktatörlükle mi yönetiliyor Allah aşkına? Soru. Baskı baskı. Selam. Ee, bakalım. Ne zor. Şşş! La boyacı! La ha! Fırçanı düşürdün oğlum.
Ha? Aa! Fırçam.
Ee,
Abi çok teşekkür ederim ya. Bunu kaybetseydim bitmiştim. Ekmek teknem bu benim.
oğlum uyanık olacaksın. Böyle şapşal şapşal dolaşırsan yüksek mevkilere gelemezsin. Anlıyor musun? Hadi iyi günler.
Abi, vallahi bırakmam. Otur bir ayakkabılarını boyayayım.
He. İyi lan. <laughs> Boya o zaman, tamam. Sevdim seni delikanlı. Şöyle güzel bir boya, üzerine güzel bir cila at, ayna gibi olsun. Baktığım zaman kendimi göreyim.
Vallahi kendinin değil de hayatını görebilirsin film şeridi gibi.
He?
Çocukluk anılarını filan.
Ne diyor oğlum?
<laughs> Sünnetinden mi kalma abi bunlar?
Uzatma lan! Haddini aşma, terbiyesiz! Ağzını burnunu dağıtırım senin ha! Benim ters tarafımı bilmiyorsun. Akşam çok özel randevum var.
He, sevgili filan mı?
Yok lan. Masaj salonu. Anlarsın ya.
Anlamadım.
Nasıl ama oğlum, karılar kızlar işte ya. Böyle bir şey havardalığa gidecek.
Hmm.
He.
Yalnız abi dikkat edin de basılmayın oğlarda.
Ne?
Ne bileyim gazetelerde filan okuyoruz ya böyle şantaj filan.
Ha, yok lan öyle bir yer değil. Yani tanıdık simalar gidiyor yani. He, gizli kamera falan mı diyorsun sen? Yok oğlum, bence <laughs> öyle bir şey olmaz yani. Bayağı ünlü simalar orada ben görüyorum yani. <laughs>
Bitti abi.
Sağ ol Dondu.
Güle güle git.
Sağ ol.
Beş Y T L.
Ne beşi yetenesi?
Boya atıcıla beş Y T L rica edeyim.
Oğlum, ben sana bir iyilik yaptım, onun karşılığında da sen benim ayakkabımı boyadın ya.
<laughs> Ben öyle bir şey demedim.
Nasıl öyle bir şey söylemedin oğlum? Bak, sen fırçanı düşürdün.
He.
Ben onu fark ettim. Ondan sonra fırçanı sana verdim. Sen de dedin ki abicim seni bırakmam. Bedava senin ayakkabını boyayacağım dedin.
Hiç öyle bir şey söylemedim. Vallahi bırakmam, oto ayakkabılarını boyayayım dedim.
Ee?
E'si boya altı cila beş Y T L rica edeyim.
Ay anasını ya. Erken konuşmuşum. Uyanık çıktın lan sen. Uyanık çıktın. Biz eski İstanbullular olarak hala kiralık delik ararız, ev ararız. Sen bu bulunduğun yere apartman dikmiş olursun, al.
Sağ ol abi.
İltifat etmiyorum lan. Adamı rahatsız etme. Canımı sıkma benim. Terlememem lazım, terlememem lazım. Çapkınlığa gideceğim diyorum. Adamı sinirlendiriyorsun burada. Pislik. Dört göz.
Abi bir yanlış olmasın, siz gerçekten masaj yaptırmaya gidiyor olabilirsiniz ha.
<laughs> Oğlum tam köylüsün sen ha. Köylü saflığı vardır ya, öyle bir saflık barındırıyorsun sen. Kedi medi kesiyor ama o anda demek ki öyle bir saflığın içinde barınıyor. <laughs>
Ya ne biçim konuşuyorsun sen kardeşim?
Konuşma lan, rahatsız etme adamı. Senin bir defa cinsel hayatın kesat diye başkalarına kıskanma. Ben sana onu söylüyorum. Benim kalbur üstü simalarla çıkacağım çapkınlığa. Bana ancak şans dileyebilirsin. Şans dile Burhan abine. Hadi görüşürüz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.
Avrupa.